Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammed Kökten, seçim çalışmaları kapsamında ulaşım sektörü temsilcileri ile bir araya geldi. Başkan adayı Kökten, Fethiye'de katlı otopark projesini hayata geçireceğiz, dedi.
Başkanımızın da dile getirdiği gibi ben öncelikle sizlere birkaç tane projeyle ilgili Aydın Başkanımıza sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hepimizin sıkıntısı Ünal Başkanım, hepimizin bildiği gibi Ölüdeniz trafiğiyle ilgili yazın 4 saat trafikte bekliyoruz. Ben Aydın Başkanımıza kendisine ilettim bu sorunu ve sağ olsun, Allah razı olsun, projeyi hemen yaptırdı ve şu anda Ölüdeniz alternatif yolu son imzada. Hayırlı uğurlu olsun hepimize, kendilerine de sizin yanınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tüm camiamıza. Herhangi bir sit olmadığını yerinde inceletmeyi yaptırıyor ve dolayısıyla burasını da çıkış yolu olarak bize kazandırıyor. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum ve dolayısıyla çıkış yolumuz da çözülmüş oluyor arkadaşlar. Tabii bunun yanı sıra en büyük sıkıntımız şehir içi trafiği, merkez. Başkanımız da biliyorsunuz seçim ofisimizin açılışından sonra başkanımız yerinde inceledi. Fethiye Spor'umuzun şu anda mevcutta otopark olarak kullanmış olduğu yer, artı Düzlüsen'in olduğu yer bir kanun değişikliğiyle ilgili çalışması var kendisinin. Artı bunun yanında eski devlet hastanemizin olduğu yerle ilgili. Bu üç yerle ilgili katlı otopark çalışmamız var. Sayın Başkanımızla birlikte biz bu projeyi gerçekleştireceğiz ve hayata geçireceğiz. Şehir içindeki otopark problemini çözeceğiz, bitireceğiz. Bunun yanında
Değerli arkadaşlar, ben sıra dışı bir belediye başkanı adayıyım. Ben şu andaki Büyükşehir Belediye Başkanı gibi koltukta oturan bir belediye başkanı adayı değilim. Ben seçimi kazandıktan sonra Allah nasip ederse sizlerin desteğinizle koltukta oturacak bir belediye başkanı değilim. Ben her gün halkımla beraber, sivil toplum örgütleriyle beraber, sizlerle beraber olacağım. Ben belediyede koltukta oturmayacağım. Sadece toplantıdan toplantıya gideceğim. Görüşmelerim varsa onun için gideceğim. Kabullerim varsa gideceğim. Onun dışında bir gün Fethiye'de olacağım, bir gün Marmaris'te, bir gün Datça'da, bir gün Bodrum'da, bir gün Menteşe'de, Milas'ta, Köyceğiz'de, Dalaman'da, Ortaca'da, Urla'da, Kavaklıdere'de, Yatağan'da. Her gün bir yerde halkla beraber olacağım. Ben halkla beraber yaşamayı seven bir insanım. Beni aşıyorsa, hükümetle ilgili ise, hangi bakanlık ise bakanlığa telefon açarım, işinizi çözerim. Yasal olması koşuluyla, yasal olmayan hiçbir işin altında benim imzam olmaz. Yasal olması koşuluyla her türlü sorunlarınızı anında çözerim.
İlçe belediye başkanımız inşallah seçilir. Muhammed kardeşim hangi projeyi bana getirirse, Fethiye ile ilgili hangi projeyi getirirse getirsin, o projenin arkasında benim de imzam olacak. O ne derse, neyi isterse Fethiye halkı için ne getirirse onun arkasında ben mutlaka olacağım. Onun için siz ilçe başkanımın arkasında olacaksınız. Ben de onlara halk plajı yapacağım. Ama halk plajı derken öyle bugüne kadar alıştığınız belediyelerin yapıp böyle iki tane naylon şezlong oraya koyup iki tane sandalye koyan halk plajları değil. Son derece modern, çağdaş, otellerin beachlerinde ne varsa aynısı orada olacak. Güvenli olacak. Herkes çoluğunu, çocuğunu, karısını rahatlıkla götürüp oraya bırakacak halk plajları yapacağım. Kanalizasyonlar dereye akıyor. Derede denize akıyor. Özellikle Fethiye Denizi, Körfezi bitmiş, tükenmiş. Ben ilk gün geldim gördüm. Morallerim bozuldu. O güzelim Fethiye koyu ve güzelim Marmaris koyu balçıklarla dolu. Fethiye koyunda 6 milyon metreküp balçık var. Denize girdiğinizde dizinize kadar balçıkla dolu. Bu kadar güzel bir koy dünyanın hiçbir yerinde yok. Bize Allah bu nimeti vermiş, bu nimetin kıymetini bilmiyoruz. Ey Büyükşehir Belediyesi, 10 yıldır görevdesin. 10 yıldır Fethiye koyunu günde bir kova alıp temizleseydin bugün bu noktada olmazdı. Yazık, bence vicdan azabı çekmeliler. Bu denizi, bu güzelim koyu bu hale getirmenin hesabını vermelidirler. Ben bu manzarayı gördüm ki efendim dünyanın en güzel iki koyu, biri Fethiye koyu, biri Marmaris koyu. Bu iki koy bitmiş. Eğer acil müdahale etmezsek korkarım ki artık Fethiye ve Marmaris'i turizm destinasyonlarından çıkarmamız gerekecektir. Sayın Cumhurbaşkanım hemen Ulaştırma Bakanlığı'na, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na talimat verdi. İki tane gemi hazırlattı. Bu gemiler önce bir tarama yapacak, tespitler yapacak, sonra da temizliğe başlayacak. Her iki gemi geldi, şu anda Marmaris limanına demirlendi.
Oradan örnekleri alıyorlar. Aynı gemiler Fethiye'ye de gelecek. Örnekleri alacak. O balçıkların örneklerini alacak. Bu balçıklar ne kadar derinlikte? Cinsi nedir? Bu balçıklar buradan çıkarılınca bunlar nereye atılacak? Bunlardan faydalanılabilecek mi? Çünkü dünyanın bazı gelişmiş ülkelerinde bu çıkarılan çamur ve balçıklar gübre olarak kullanılmaktadır. Şimdi onun da analizlerini yapıyorlar şu anda alınan ürünlerin, alınan o balçıkların ürünleri şu anda laboratuvarlarda inceleniyor ve onlar buradan çıkarılınca acaba tarım sektöründe bunu gübre olarak kullanabilecek miyiz, kullanamayacak mıyız? Onun şu anda çalışmasını yapıyorlar.